Amerika'da Green Card için sahte evlilik yapmayın derken bir de sahte soygunlar çıktı. Biliyorsunuz Amerika'da U vizesi diye bir vize var. Eğer polisin araştırmayı isteyeceği bir suçun kurbanı olduysanız Green Card almanız mümkün olabiliyor. İşte bazı göçmenler bunun için soygun görünümlü sahte oyunlar sergileyip U vizesi almaya çalışıyorlar. Mesela sahnelenen bu oyunlarda göçmen kişiler markette çalışıyor görünürken önceden ayarlanan soyguncuların silah zoruyla soygun yapması gibi hadiseler çok olmuş ve bunlarla ilgili yargılamalar devam ediyor. Ancak maalesef yakın zamanda bunlardan bir tanesi ölümle sonuçlandı. Bu sefer göçmen kişi benzin alıyor gibi yapıyorken ayarlanmış sahte soyguncu kendisine saldırıyor. Ancak olayı gerçek sanan izleyici üçüncü bir kişi arabasından çıkıp silahını çekip bu sahte soyguncuyu öldürüyor. Aman diyeyim, siz siz olun, böyle işlere girmeyin. Bu zeka ve oyunculuk yeteneği ile aslında doğru göçmenlik avukatıyla çalışsalar yetenek vizesi alabilirlerdi diye izlerken aklımdan geçmedi değil. Green Card ve göçmenlikle ilgili tüm sorularınızı aşağıda cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere.